Evet, selamünaleyküm. Hayırlı günleriniz olsun. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Bugün kızımla bir video çekecektik. Kızım sadece videonun başında yer almak istedi. Doğru mu? Bir öpücük ver bakalım. Bana da. Hı? Bir de şöyle selam gönder abilerine, ablalarına.
Selamünaleyküm.
Tamam. Gitmek ister misin şimdi? Tamam. Hadi bakalım. Görüşürüz. Ben de yapayım. Hadi görüşürüz. Hadi bakalım. Selamünaleyküm. Hayırlı günleriniz olsun tekrardan. Neden kızımla başlangıç yaptık? Çünkü kız evlatlarıyla ilgili birkaç şey söylemek istedim. Kız evlatlarınıza vakit ayırın ve onları çok ama çok sevin. Anlattıklarını dinleyin ki ilk dinleyen adamın kendilerini sevdiğini sanmasınlar. Cinsiyet ayrımı yapmayın. Oturup onunla oyun oynayın demiyorum. En azından onun kurmuş olduğu oyunun izleyicisi olun. Ona tanık olun ki kendini göstermek ve dikkat çekmek için olmadık çabalara girmesin büyüdüğünde. Kız evlatlarınızın gözlerinin içine bakın. Gözlerinizin içinde, yani göz bebeklerinizde kendilerini görsünler ki büyüdüklerinde gözlerine bakıp yalandan sevgi sözleri söyleyen ilk adama inanıp hayatlarını heba etmesinler. Kız çocuğu ile ne yapılır? Erkek olsaydı maça giderdiniz, balığa giderdiniz, arabayla gezmeye giderdiniz değil mi? Oysa kız çocuğuyla da maça gidilir, balığa da gidilir. Daha da güzel balık tutulur. Bilginiz olsun. Kız çocuklarını güldürün. Beraber eğlenin. Beraber eğlenin ki kendilerini eğlendiren ilk adamın peşine takılıp gitmesinler. Sever ne kadar çok ilgilenirseniz onları o kadar çok suistimal edilmekten ve kullanılmaktan korursunuz. Babaları tarafından yeterli ilgiyi ve desteği görmeyen kız çocukları başkaları tarafından istismara açık bir hale gelirler. Unutmayın. Babası olmayanlara sözüm yok. Babasız olmak zordur. Ama baba varken yoksa işte o daha zordur. Kız çocuklarınızı çok iyi koruyun ki kendilerini korumayı öğrensinler. Koruyun derken kısıtlayın demiyorum. Onları kandırılmaktan, aldatılmaktan ve cehaletten koruyun. Eğer bir kız çocuğunuz varsa bilin ki kızınızın hayattaki en önemli figür babasıdır. Baba kız arasındaki ilişki niteliği o kızın hayatındaki diğer insanlarla kuracağı ilişkilerin niteliğini belirler. Kızlarınıza güvenin. Kızlarınızın eğitimi için varınızı yoğunuzu ortaya koyun.
Onları güçlendirin. Güçlendirin ki dışarıda bir yerde başka birilerini aramasınlar. Yine dinimizce cennetin müjdesi kız evlatlarıdır. Erkek kız ayrımı yapmayacaksınız. Hangisinin daha fayda sağlayacağını biz bilemeyiz. Ama ne kadar güzel yetiştirirsek o kadar çok faydasını da görürüz. Her kim kız evladına güzel bir ahlak ve güzel bir davranışla muamele gösterir, o şekilde büyütürse onu, bilin ki o kız cehennem ile sizin aranızda bir perde oluşturacaktır. Bu söylediklerimi yabana atmayın. Evlat arasında ayrım yapmayın. Kızı da veren Allah, erkeği de veren Allah. Cehalet döneminden geçeli çok oldu. Herkes aklını başına alsın. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Kalın sağlıcakla. Selam ve dua ile.